Kulhu Allahu Ahad Allahu Samed Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuvan sevgili dostlar bu surenin bu surenin Mekke'de inmiş olan bu surenin efendim kim 10 defa okursa hikmetinden biraz bahsedeyim size kitaplarda bu konuda geniş bilgi var Efendim kim on defa okursa cennette bir ev edinir diyor. İnanarak gereğini yerine getirerek tabii ki. Hocam gerçekten bir de cennete ev yapar mı? Allah senin bir defa okuyuşuna da yapar isterse şayet. Hak edersin şayet. Bunlar teşvik edici şeylerdir. Bunlarla meşgul olman için Allah sana kapı açıyor. Sen de o kapıyı zorla. Ne var yani? İhlas suresi. Kulu Onun için ihlas hatmi başlayın demiştim geçen sene. Hatırlarsanız. Lütfen yeniden başlatın. Yarından itibaren yarın. Ne, yani bugün.